Aman. Aman siz arayüzü durmasa şaşarım. Umarım oyunda reklam yoktur. Hadi lan. Hı. Ah sanırım. Yeni taze mallarımız peynir ekmek gibi satılıyor. Ne? Taze sıkma. Ne satıyorsunuz lan? Yeni bir yer yapacaksanız daha fazla malzeme ihtiyacınız var. Evet, daha fazla istiyorum. 1 milyon mutlu müşteriden daha güzel mi? Ne biliyor musun? AC. AC ne? Her gün 1 milyar taze. AC şey olsun. AC bunun ismi ama ben bunun ismini Faruk koyacağım. Evet. Faruk. Bu beyler bakın. Şu yeşil uzaylıyı görüyor musunuz? Artık onun adı Faruk. Şu robotun adı da oh. Horoz Hasan ne? <laughs> Robot Hasan. Her gün 1 milyar. Üf. Hayvan gibi para olur. Her yere daha fazla işlenmemiş malzeme bulalım. Ne? Yükleniyor. Umarım oyunda reklam yoktur. Evet. Ne bu? Ben niye bu kadar küçüğüm lan? Bataklığa hoş, hoş bulduk canım. Böyle bir kurtlara yakalanma alıştırması yap. Ya ben mal mıyım? <laughs> Yani ben mal mıyım yani bunu geçebilecek kadar. Sanırım. Evet, ne yapacağız? Allah. Bu kim lan? Yakaladım. <laughs> Aferin. Aferin Faruk. Şimdi taze et bulmaya çalışalım. Taze et. Tavuk. Evet, zombi yakalayacağız. Şimdi sanki şaşırmışım gibi. İnsan yasak. İşte geldik Faruk. Zombiler bataklıkta saklan. Onları dışarı çekmek için beynini kullanman lazım. <laughs> Beynini kullan. Gel bakalım seni pislik. <laughs> Ben taze et manyağıyım. Muhteşem bir zıpkın çalışması Faruk. Teşekkürler. Arabayla servise girdim. Zombiler yakalandı. Arabaya servis. Ara sahnesi falan var. Suyunu mu sıkıyor? Demin iyi yakaladı Faruk. Ama asıl şimdi başlıyor. Bu küçük adamlar oldukça sulu görünüyor ve sıkma işlemine hazırlar. What?
İşte asıl büyük buraya. Hazırım. <laughs> Çok güzel lan. Seviye atladım. Yeni ekipman. İyi bir başlangıç Faruk. İşi biraz büyütmenin zamanı geldi. Yeni icat edilen yakalama teknolojisine yatırım yap. Ekipman mağazasına git ve zorlukla kal. Jetonla bir sırf roketi al. Alayım lan. 50 mi? Ucuzmuş. Bir daha seviye atladım. Zırt pırt. İnsansız zombi arama aracı. İşe tavan yaptık. Zombi tedarikini görme fiyatı. Lan biz zombi suyu satıyoruz değil mi? Evet. <laughs> İnsansız aracımızı bataklığı daha fazla zombi hareketini tarayacak şekilde programa girip bir göz atalım. Programda canım, sen iyi programlasın. Bu dünya haritası insansız araçların zombileri arayacak ve işaretleyecek. Zombiler bulundu. 15 seviye mi? Yuh. Ben mi atlayacağım? Hehe, ben süper zombi yakalayıcısı Mahmut. Faruk pardon. Ben süper zombi yakalayıcısı Faruk. Faruk bu işte iyi ilgili bir his var içinde. Biliyorum Hasan. Bu iş şimdiden önceki işimize göre daha kazançlı gibi görünüyor. Kesinlikle şimdi çalışmaya başlayalım ve işi büyütelim. Etkin görevleri burada görebilirsin. Ne kadar çok görev tamamlarsan ödüller de o kadar büyük.
Tak. Bulundu mu? Model. Zombilerin buraya kaçmaması gerekiyor. Alın bunları baba. Gel bakalım. Bayağı bugün para basıyoruz he. Yok babacım, böyle dandik bir oyuna para yatırmam ben. Yeni zombi. Ne? Evet, oyunda reklam varmış. <laughs> Ekstralar. Sıkıcılar. Woo, yeni sıkıcı. 200 paraydı, bütün parayı bastım ben. Çok sevindim çünkü çok az verdiler. Hey, öyle yeni mikrodalgada ısıtmaktan daha tehlikeli değil. Onun değil içinde. Ne biraz çalışsın baba. Ve yani resmen şey yapıyoruz. 15 seviyede. Bu ne olur ne 16 seviyede. Sırt roketi de baba, ben hiç kullanamıyorum onu. Anladım lan. Uçuyor oğlum bununla. Ya oğlum gerizekalı oyun yüzünden. Gerizekalı oyun durdurdu beni ya. Al. Gerizekalı şey yüzünden. Malzeme var lan. Çıkma.
Yani, güzel değil mi? Aha bana para verecek şimdi. Ne yaptım orada? Oyna oyna. Facebook'unu niye beneyim ben? Atlayayım canım, seviye atlat bana. Yükselt. Ne oluyor? Bakayım. Yanına daha fazla zombi koyabilecek miyim ben? Bulundur. Bulundur. İyi para basıyoruz ha. Tamamdır. Bak şimdi. Bak şimdi Hasan ne güzel yakalıyorum hepsini. Ah bu güzelleri. Ne haber? <laughs> Bu ne lan? Abi yine kaçtılar. Abi şu havada kuşlar niye yapmış? Nasıl gördünüz oğlum? Geber! Abi ya öf, kaçtı iki tanesi. Neyse en azından arabaya servis. Bunun çok hızlı bulunuyor. Hı. 1 dakika 30 saniye mi? Bu arada kapasite artmadı. Bulunmuş. Çok hızlı bulunuyor baba. Beni altı seviye. <laughs> O eşya ne olduğunu çok merak ediyorum. Bu yılan nerede? Nereden yakalayacak? Baba seni yakalamam lazım. Nice. Bunların bana şey olmaması gerekiyor. Engel olmaması gerekiyor. Tak. Tamam, bunlar artık bir şey yapamam.
Nice baba. Tüh. Abi son anda. <laughs> Ağlıyorum. <laughs> Abi son anda. Nasıl ya? Son anda kaçtı var ya. Salak gibi bırakmasaydım. <laughs> Tüh be. Ne yapayım hocam? Hocam ne yapayım, ne yapayım yani. Bulundu mu? Artık güzel sürün. Sürün ne? Sürün mü? He doğru, aslında bunlar ne kadar uzun sürerse o kadar çok satarız. O yüzden iyi bir şey yani süresinin fazla olması. Güçlendirme bu yani. Ben de niye süresi uzuyor ya? Bir dakika baba. Ne seviye atlatma, tamam. Zombiler bulmuş. Arkadaşımız. Evet. Tamam. Hasan beni burada bırak. Abi bu çok kaçıyor. Yaptın mı? Yapamadım değil mi? Yapamadım. Oha! What is the Matrix? Merhaba. Bir zıplama, bir zıplama. Hocam bir zıplama. Abi ya yapamadım değil mi yine? Evet yapamadım. <laughs> Abi niye olmuyor ya? Seviye atlayayım. 6 seviyeyim artık. Ya baba reklamlardan 2 saat üretiyorlar bana ya. Ne oldu? Satın aldım. O yüzden de tabii ki de zombi yapmıyorum. Neden?
Sıkılıyor. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. 3 kere kullanabiliyorum galiba. Demek ki böyle. Başka beni engelleyebilecek bir şey var mı? Bak burada televizyon var mı yakalarım. Ha, havada yakaladım. <laughs> Bunu da yakaladım. Evet, güzel bir zombi sıkması. Tebrikler. Gezegenler arası İmha Ediciler Ligi ilk mükemmel av işini sana verdi. Oo. Tamam, şu toplarsan ilk sıranı kazanacaksın. Zombilere yakalandı. Yeah. 5 tane zombi. Elim acıdı. Nasıl lan, bu sefer de buna çıkmadı. Evet, güzel bir oyunmuş ya. Neyse, bu videoda buraya kadar diyelim. Bye bye. Video bitmedi. <laughs>